Ah, duyduğuma göre Emily sinek diyetine başlamış. <laughs> Bu cadılar da önemli bir diyet. Bu diyet boyunca asla sinek yememeli yoksa... <laughs> Pizzaya kimse hayır diyemez. <laughs> Hazır. Bakalım bir cadı cadı diyetindeyken sinek yediğinde ne olacak hep beraber göreceğiz.
Canım çok sinek çekti ya.
Merhaba, pizza.
Ben pizza sipariş etmedim ki.
Aa, merak etmeyin, sizin adınıza ücreti ödendi. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Acaba sinek diyetinde pizza yiyebiliyor muydum? Yiyordum canım. Yiyeyim boş ver. İdare eder.
Rack. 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 Rack.
Merhaba Emily. Cadı diyeti nasıl gidiyor diye bir bakayım dedim.
Rack. Aa, bu ne büyük bir kurbağa böyle? Rack. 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 Yum yum. Rack. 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 Evet sayın seyirciler, maç çok heyecanlı. Karşı takım atağa geçti.
Hadi oğlum, hadi at.
Ay bu elbise çok güzelmiş ya. Hem de indirimde, hemen almalıyım.
Top ağlara gidemedi, direkten döndü.
Yapma be.
Aa, Molofis arıyor. Bakalım. Alo Molofis?
Aa, Barbie, Emily'nin yerinde bir kurbağa var.
Ne?
Evet, kovalıyor beni, yardım etmelisin.
Tamam kapat, geliyorum. Ay. Ne kurbağası ya?
Hadi at. At. Hadi.
Evet sayın seyirciler, maç çok çekişmeli.
Ne kurbağası ya?
Rack.
Aa! Ay, bu neydi ya? Molofis burada mısın Molofis?
Barbie. Buradayız, saklanıyoruz.
Tamam, arkadan dolanıp yanınıza geleceğim.
Bırak.
Molofis, bu kurbağanın Emily olduğundan emin misin?
Evet evet tatlım, kesinlikle eminim. Baksana başında şapka var. Hangi kurbağa bir şapka takar?
O zaman bu Emily.
Bırak. Bırak.
Peki ama ne yapacağız yani, nasıl iyileştirebiliriz onu?
Aa, tatlım, bunun tek bir yolu var ve prensin bu kurbağayı öpmesi gerek.
Of of, o zaman Emily hiç düzelemeyecek.
<laughs> Esprinin sırası değil tatlım.
Bu dönemde prens mi kalmış? Nereden bulacağız biz prens Molofis?
Aa, tatlım, yakışıklı birisi olsa da olur yani.
Ben bir tek yakışıklı birisi biliyorum. Ben geliyorum Molofis.
Ay kim acaba? Hadi hadi.
Evet sayın seyirciler, maçın bitmesine daha bir saat var.
Amma da uzun sürdü bu maç ya.
Ken, seninle bir şey konuşmamız gerek tatlım. Gel hadi.
Aa, olmaz Barbie, maç izliyorum şu anda.
Daha önemli bir şey var Ken.
Maçtan daha önemli bir şey yok şu anda Barbie. Daha bir saat var bitmesine, bir saat sonra konuşuruz. Hadi hadi.
Ken, bir kurbağayı öpmen gerek.
Ne?
Emily'nin senin yardımına ihtiyacı var lütfen.
Barbie ne dediğinin farkında mısın? Bir kurbağa diyorsun, bir Emily diyorsun. Ne diyorsun sen ya?
Ya sen gelsene bir.
Ya bırak.
Evet ve takım gol attı. Gol!
Geldik Ken. Hadi şu kurbağayı öp lütfen.
Bırak.
Barbie sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu dev kurbağayı ben nasıl öpeyim?
Ken, o kurbağa değil aslında Emily.
Ya siz iyice çıldırdınız ya. Aa, bir kurbağa öpmediğim kalmıştı. Olmaz öyle şey.
Vaktimiz yok. Hadi.
Iıı, hayatta olmaz.
Ken yürü şuraya. Hadi Ken, oyalanma, öp şu kurbağayı.
Bırak.
Ay.
Ken.
Bırak.
Bırak. Ne diyorum ben ya? Ken, sen niye beni öptün? Seni bir kurbağaya çeviririm, bir daha düzelemezsin.
Sonunda Emily düzeldin tatlım.
Ben ne oldu yani bana ne oldu ben anlamadım ki.
Tatlım biliyorsun ki cadı diyetindeyken sinek yediğinde kurbağaya dönüşüyorsun. Belli ki birisi senin diyetini bozmak istemiş. Sen ne yedin?
Arkadaşlar, sizce benim diyetimi bozmama kim neden oldu? Siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.